Sizinle bu videoda influencerların aç kalması hakkında konuşacağım arkadaşlar. Aç kaldıkları falan yok bu arada bence. Güneş kremi süreceğim bir yandan, biraz fazla sürdüm yine ama ben anlamıyorum. Ve dediğim çok büyük takipçili influencerlardan bahsetmiyorum. elli bin ile yüz bin arasında olan takipçi sayısı olanlardan bahsetmek istiyorum. Genelde yani çoğunun da durumu iyi yani görünenden videolarda, gittikleri tatillerde falan da belli olabiliyor. Anlayamıyorum. Ve inanılmaz böyle üst üste sürekli reklam işbirlikleri video. Değinmek istediğim konu o. Günde bir tane, abartmıyorum, günde bir tane Reels. Normal benim paylaştığım videolar gibi değil. Tam böyle bir işbirliği videosu adı altında konulan videolar. Ya marka ismi vermeyeceğim ama hani gerçekten her gün bir tane minimum işbirliği videosu koyuyorlar. Profesyonel bayağı. Hani bu ajanslar mı olsun? Ya bilmiyorum, bir yerde bence bir yanlışlık var ve ben aç kaldıklarını da açıkçası düşünmüyorum. Bu gündemden dolayı işte kaç zaman paylaşım yapamadılar, takipçileri bile büyümedi vesaire. Ve bu konu hakkında konuşmak istiyorum. Gerçekten anlam veremiyorum. Mesela atıyorum iki yüz beş yüz lira arasındaki bir ürünü tanıtıyorlar. Bir gün bakıyorum dört bin beş bin liralık ürünü paylaşmış mesela biri, aynı kişiden bahsediyorum. Bir gün arkadaşlar otuz kırk bin liralık kremler, hepimiz biliyoruz yani sosyalmedyada özellikle influencerların ya da sosyalmedyada belli takipçisi olup popüler olan insanlar da genelde işbirliği reklam videoları yapıyor ya da böyle markalar gönderiyor onlara. Bilmiyorum size geçiyor mu ama bana gerçekten geçmiyor ve buna değinmek istiyorum. Ajanslar olsun, markalar olsun, bence bir kişi sadece ajans ayarlıyor ya da marka o kişi çalışmak istiyor diye değil de biraz daha hani, hani zamanlarını da iyi ayarlayamadıklarını düşünüyorum. Yani bir gün diyorum X markası iki yüz üç yüz liralık bir ürünün tanıtımını yapıyorlar. Ben bunu kullanıyorum diyorlar. Bir bakıyorum arkadaşlar on bin liralık bir yağ kullanan da var. beş bin liralık bir ürünü kullanan da var. yüz iki yüz liralık bir kremi, bir cilt bakım ürünü kullanan da var. Yani bilmiyorum geçiyor mu size takip edenlere. Ama şahsen bana geçmiyor. Sen geçmiyor. Bir gün az önce bir tane ring light videosu paylaştım. Bu videoyu muhtemelen yarın koyacağım. Bu arada işbirliği videosundan, reklam videosundan almıştım. Hediye çeki gibi bir şey vardı. Ama tutup da ben yarın size beş bin liralık ya da on bin liralık bir ring light paylaştığım zaman, yani o kadar pahalı bir ring light var mı bilmiyorum ama alır mısınız ya bilmiyorum. O samimiyetlere reklam videoları gerçekten geçmiyor. Ve hani aç mı kaldınız ki çoğu da böyle tekneden, işte Mykonos'larda, Alaçatı'larda falan takılan tipler ve hani belli bir gelire sahip olan insanlar. Kaliteyi de düşürüyor. Hani influencerlar aç kalmış ki biz onlara para kazandırmaya çalışıyoruz gibi ki sayfalarına baktığım zaman bir milyon izlenmiş videoyu arkadaşlar üç yüz dört yüz beğeni yok bile. Bunu paylaşmak istedim. Ben kendi düşüncelerimi, siz ne düşünüyorsunuz? Sizin yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarda buluşalım ve öpüyorum.